Bir iman hakikatiyle devam etmek istiyorum konuşmamı. Güzel bir canlı göstereceğim sizlere. Yusufçuk. Şimdi resimlerine kısaca önce bir göz atabiliriz. Çünkü gerçekten çok güzel bir hayvan. Ben bunu her gördüğümde heyecanlanıyorum. Çünkü önemli bir iman hakikati.
Evet, maşallah.
Maşallah, elhamdülillah. Çok müthiş bir yaratılış.
Güzel bir ses ve bayağı güzel.
Elhamdülillah. Gözlerinden bahsedeceğim birazdan. Şimdi gözlerini görmemiz iyi oldu. Baktığınızda burada şimdi iki tarafta iki tane göz yapısı görüyoruz. Teşekkürler resimler için. Her bir gözde 30 bin tane mercek var bakın. Tek gözünde, sağ gözünde 30 bin mercek, sol gözünde 30 bin mercek. Ve o merceklere gelen farklı ışıkları ve farklı görüntüleri beyninde tek bir noktada birleştiriyor. Bunu Allah yaratıyor. O böceğin böyle bir şey oluşturması mümkün değil. O görüntüde muazzamlık var, muhteşemlik var. Gerçekten o merceklerin her biri muazzam detaylı yaratılmış Allah tarafından. Ve ilk yaratılan Yusufçuk'ta da bu sistem geçerli. Bunlardan tek bir tane merceği bile çıkarırsanız oradaki sistemde bir bozulma olur. Bunun ne mutasyonlu olmayacağı ne de tesadüflerle olmayacağı çok açık bir gerçek. Bunu yani çok fazla bilgisi olmayan birine söyleseniz bile buradaki muhteşemliği, burada Allah'ın yaratma sanatını hemen kavrayabilir o kişi de. Şimdi bir detayı daha var. Kanatlarının yapısını da görebilirsek geniş bir resmi vardı Yusufçuğun. Teşekkürler. Bir tane daha vardı güzel. Evet. Şimdi buradaki çok ince bir yapı olduğunu görüyoruz kanatlarındaki. Neredeyse zar gibi.
Zar gibi, evet.
Hatta belki zar dediğimiz şeyden bile daha ince olabilecek bir yapı. Bu önemli. Çünkü milimetrenin 3000'de biri kalınlığında. Teşekkürler resimler için Yusufçuğun kanatı. Bakın milimetrenin 3000'de biri.
3000 milimetrenin 3000'de biri.
Yani bunu kelimelerle gerçekten ifade etmek bazen güç olabiliyor.
Maşallah, çok küçük.
Çünkü iyi düşünmek gerekiyor üzerinde. İnsan anlatırken hızla geçilmemesi gereken bir detay. Ve şu çok önemli, gittiği hızları düşünün Yusufçuğun havada uçarken, karşılaştığı basıncı düşünün. Şimdi bu basınca karşı da Allah onda çok özel bir yapı yaratmış kanatlarında. Her bir kanadında 1000 farklı bölmeye ayrılmış. Yani olan basınca karşı, hava basıncına karşı ve hızlı manevralar yapabilmesi için kanatlarının yapısında 1000 tane farklı bölmeye ayrıldığı için o incecik zar gibi bahsettiğim kanatlarında da hiçbir zarar görmeden, dediğin gibi hemen yani daha ilk uçmaya başladığı anda yırtılması gerekir.
Maşallah. Hemen yırtılması lazım gerçekten.
Gözlerindeki merceklerde muhteşem bir yaratılış olmasaydı görmesi mümkün olmayacaktı. Nereye gideceğini bilemez. Her gelen mercekten 30 bin, 30 bin, 60 bin mercekten farklı görüntüler gelecek. Kafasında, beyninde, yani onun görme merkezinde bambaşka kavrayamayacağı görüntüler oluşacaktı. Ama bakın burada gerçekten çok muhteşem bir yaratılış var. Kusursuz bir yaratılış var. Allah ayette bildiriyor kusursuz yarattığını.
Maşallah.
Bir ayet hatırlatacağım inşallah. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınıyorum. Haşr suresi 24. ayet. O Allah ki yaratandır, en güzel bir biçimde kusursuzca var edendir. Şekil ve suret verendir. En güzel isimler O'nundur. Göklerde ve yerde olanların tümü onu tesbih etmektedir. O aziz hakimdir diye Allah bildiriyor maşallah.
Maşallah. Maşallah. Bir de